Yaradan.
Saatlerimiz 11.16'yı gösteriyor sevgili dinleyenlerimiz. Doğu'nun Sesi'nde şimdi kültür sanat köşemizle sizlerleyiz. Ülkemizin en eski dergilerinden olan ve içeriğiyle kültür, sanat ve yayın dünyamıza büyük katkı yapan Türk Edebiyatı dergisi Haziran sayısında Alemi Kuşatan Ses Radyo başlığıyla radyoyu ve radyo yayıncılığını dosya konusu yapmışlar. Bu konuda telefonla derginin yazı işleri müdürü Sayın Enver Uğur Aykol'la sohbet edeceğiz şimdi. Sayın Aykol merhaba, günaydın, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için ve aslında bir radyocular olarak derginizde yer verdiğiniz bu dosya için aslında öncelikle size çok teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz efendim. Bu konuda sizinle sohbet etmek istiyoruz bugün. Alemi Kuşatan Ses Radyo başlığıyla geniş çaplı bir dosyaya yer verdiniz aslında bu ayki sayınızda derginizin. Biz öncelikle tabii temel motivasyonunuzu merak ediyoruz. Aslında dosyanın ismi başlı başına kapsamlı bir özet sunuyor Alemi Kuşatan Ses ifadesiyle. Bununla ilgili görüşlerinizi merak ediyoruz efendim. Dinleyicilerimizle neler paylaşırsınız?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle. Bizim dergimizin ilk yayın hevesi aslında tamamen Ahmet Kabaklı'nın ilk sayıda çıkarttığı Çıkarken başlıklı yazısında yer alıyor. Burada Ahmet Kabaklı diyor ki, bizim için Türk Edebiyatı yalnızca bir yazılısal araç değil, aynı zamanda Türk kültürünün bütünleştirdiği tüm alem dergimizin konusu olmalı diyor. Bu sebeple biz de şunu düşündük. Radyo yalnızca Türkiye'de değil, dünyada aslında kendi başına bir kültürünü oluşturmuş bir yapı. Ve Türkiye'de de basılı yayının ve özellikle televizyonculuğun sonrasında ise televizyonculuğun aralarında kalmış ve büyük bir boşluğu doldurmuş bir iletişim aracı. Ve şüphesiz radyo kendine has bir kültürü, kendine has bir nesli de şekillendiren bir araç oldu. Ve şunu düşündük biz de. Radyo için ve radyo emektarları için, ki radyo emektarları genelde sesleriyle bize kendi büyülü dünyalarını açan insanlar ve pek çokları için de kendi hayal dünyamızda onları böyle canlandırdığımız ve kendi kendimize şekil verdiğimiz bir iletişim arkadaşlarımız diyeyim. Böyle bir yerde istedik ki hem radyoyu hem de radyo vesilesiyle radyocuları da bir analım ve onlara yaptıkları bu kadar hizmetin ve kültürümüze verdikleri değerin göstergesi olarak da onları da bir ödüllendirmek istedik aslında. Niyetimiz buydu. Tabii Çok güzel bir noktaya değindiniz. Alemi Kuşatan Ses, radyo başlığını vermemizin sebebi de biraz buydu. Şüphesiz biz edebiyatın tüm dünyanın her noktasına bizi ulaştıran bir araç olduğunu düşünüyoruz. Özellikle bir edebiyatçı olarak.
Evet.
Fakat gerek kağıdın, matbaanın, gerekse mali işlemler sebebiyle bu aslında bizim için çok da zor bir iş, başka yerlere ulaşmak. Fakat radyo bu konuda hem basılı kültürü, hem gazeteciliği, hem de dergiciliği biraz gerisinde bıraktı ve açıkçası bu yarışta bizleri epey bir önüne geçti diyebilirim.
Aslında bu noktada şu da önemli değil mi Sayın Aykol?
Fakat
Şimdi siz örneğin televizyondan bahsettiniz, bir takım daha sonra ortaya çıkan kitlesel iletişim araçlarından bahsettiniz. Fakat radyo tüm bunların arasında kendi haleflerinin de çok ötesinde edebiyatla ilişkisi en fazla olan kitlesel iletişim araçlarından biri de diyebilir miyiz? Bir yandan program metinleri, edebi içeriklerin yoğunluğu, radyo tiyatroları zaten ezelden beri çok fazla meşhur, en çok ilgi çeken içeriklerden biri olarak yer alıyor. Genel toplamda baktığımızda edebiyatla en iç içe araç diyebiliriz aslında radyo için.
Evet, aslında burada en göze batan belki de radyo tiyatroları oluyor. Fakat eğer dergimizin son sayısını okuma fırsatı bulduysanız orada şunları da göreceksiniz. Tabii bir radyocu olarak sizin bunları gayet iyi bildiğinizi biliyorum. Fakat dinleyiciler için bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Burada radyo programının hazırlanmasından içindeki çalınacak parçalara, türkülere, şarkılara yahut programın akışında yazılacak metne kadar bir dil işçiliğinden bahsediyoruz.
Evet.
Aslında edebiyatın en temel malzemesi zaten dildir. Ve biz bunu çoğu zaman göz ardı ediyoruz. Ve bizim bir millet olarak da birleştiren parçamız dilimiz. Bu sebeple ben radyo ile edebiyatın bütünleşik olduğunu düşünüyorum. Ve aralarında büyük ve güzel bir geçişkenlik olduğuna da inanıyorum. Burada aslında çok güzel bir şey de değindiniz. Bence edebiyat içinde radyo, yani daha doğrusu radyo edebiyat içinde çok büyük hizmetler verdi. Özellikle bahsettiğim az önce radyo tiyatroları bunun en güzel örnekleriydi ve Arkası Yarınlar. Bu bizim belki de pek çok temel klasiklerimizin, Türk klasiklerimizin yurdun dört bir yanında daha çok tanınmasına ve merak uyandırılmasına vesile oldu.
Evet.
Bu yüzden de aslında radyoculuğu ve radyo çalışanlarının da bu konuda bir teşekkürü borç biliyoruz bence edebiyatçılar olarak.
Evet.
Bu zaten dosyamızda bir teşekkürün bir nişanesiydi bizim için.
Biz de naçizane radyocular olarak bu çalışmanızdan ötürü çok teşekkür ediyoruz size. Şimdi biraz da aslında dosyanın içeriğinden bahsetmek istiyoruz. Dinleyicilerimize bu konuda da bilgiler aktarmak istiyoruz.
Evet.
Dosyada birçok kıymetli yazar var, yazılarıyla oluşturdular bu dosyayı. Hangi anlamda yazılar ortaya çıktı, nasıl içeriklere yer verildi? Aslında biz başlıklara genel olarak baktığımızda şunu da söylemek isterim. Özellikle Geçmişe dair bir özlemin, radyonun o nostaljiyle bütünleşmiş halinin de sanki özellikle ön plana çıktığını görüyoruz yazıların başlıklarına baktığımızda. İçerik hakkında neler paylaşırsınız dinleyicilerimizle?
Evet, öncelik olarak tabii radyo dendiği zaman bugün aslında insanların zihninde bir geçmiş nostalji ve retro temaları uçuşuyor. Tabii algımız maalesef bu yönde. Bir yandan da aslında şu da bir gerçek. Radyo tüm bu bize eski imajları göz önümüze getirse de hala kendisini kuvvetle hissettiren bir yayın akışına sahip. Özellikle internet çağında dahi birçok radyonun açılması ve hala radyoların dinleniyor olması o da bir işaret. Evet, bizim aslında radyo dosyamızda bahsettiğimiz gibi isimlerin isimlendirme konusunda birazcık geçmişe özlem duyduğumuz aşikar. Bundan da aslında şu sebep oluyor zannediyorum biraz da. Radyonun elbette bir altın çağı dediğimiz bir dönem sayabiliriz. Çünkü bu aslında radyonun kalitesinden yahut radyocuların bir takım niteliklerinin azlığından kaynaklanmıyor. Elbette ki kendi döneminde iletişim araçlarının belki de en başat noktalarından bir tanesi olması hasebiyle kaynaklanıyor bu. Ve bu döneme birazcık özlem de duymuyor değiliz elbette. Ve bu nostalji zannediyorum bahsettiğiniz gibi başlarımıza yansıdı. Bizim tabii öncelikle yapmak istediğimiz şey genel bir giriş yapmaktı, izahat vermekti okurumuza. Neden böyle bir dosya yapıyoruz ve bu dosyanın varlığı niçin mühim, bunu anlatmak istedik.
Evet.
Ve Sevilay Tunalı ile Çiğdem Işık'ın yazısı aslında biraz da bizi o bahsettiğimiz radyonun altın çağı günlerine götürmekteydi. Ve radyo bizim için bir dönem neyi ifade etti bunu çok iyi anlatmak istiyoruz. Çünkü biz şunu çok da sorgulamıyoruz diye düşünüyorum. Bazı kavramları olduğu gibi kabul ediyoruz ve arkalarını pek düşünmüyoruz. Evet, bir radyo var. Radyo bize bir ses ulaştırıyor. Fakat bunun önemi hakkında çok da kafa yorduğumuzu düşünmüyorum. Ve özellikle günümüzde ve pek çok genç için de radyo biraz eskide kalmış ya da hatırlanmayacak olabilir. Bunu biraz da hatırlatmak istedik aslında. Belki biraz nostalji, dosyanın nostalji kokmasının sebebi de bu olabilir. Radyonun kültürümüzdeki yerini anlamak için kendi döneminde yaptığı başarılardan biraz bahsetmek gerektiğine inandık. Bu yüzden de ilk yazımızda radyolu günleri esas aldık. Ve bu günler bizim için çok kıymetli günlerdi. Ardından söz düştüğü yazı kaldı. İsmail Alper Kumsal'ın bir radyo mecmuaları yazısı vardı.
Evet.
Bu aslında bizim için, özellikle dosyamız için çok nitelikli ve bulunmaz bir yazı. Çünkü radyo dendiği zaman insanların aklına Sohbetimizin başından beri söylediğimiz şeyler aslında radyonun önemi, radyo tiyatroları ve programlar geliyor. Fakat radyo mecmuaları pek de insanların aklında yer eden bir konu değil. Bu sebeple radyo mecmualarının karanlık taraflarını çıkartan bir isim olarak Alper Bey'e çok da teşekkür etmek lazım. Bu konuda aslında mecmuaları tekrar gün yüzüne çıkartarak bu konuda neler tartışıldı, radyonun o dönemdeki sıkıntıları neydi ve her şeyden önce radyonun bizim kültür ve edebiyat dergiciliğine de nasıl yansıdığını da çok iyi gösteriyor aslında mecmualar. Çünkü bu mecmualar döneminde epeyce satılan, çok çok okunan dergiler ve popüler de olmuş vakti zamanında. Ve beni en çok şaşırtan şu olmuştu. Radyo mecmuaları devlet destekli çıkmasından sonra bir özel teşebbüse de yer veriliyor. Yani yalnızca devletin zaruri olarak gördüğü bir şey değil. Hani sadece bilgilendirme hüviyeti taşımıyor bu mecmualar.
Evet.
Daha sonra birazcık da magazinsel noktalara da değinerek pek çok özel radyo mecmuası ortaya çıkıyor. Ve bu mecmuada da ilgimi benim şu çekti açıkçası. İnsanların radyo ile birlikte program akışından ziyade merak ettiği en büyük şey de radyodaki o seslerin sahipleri ve bu sahiplere dair. Bakın burada ünlü isimlerden bahsetmiyoruz aslında. Yani çıkan sanatçılardan değil. Tamamen radyo programı yapan simalardan bahsediyoruz. Ve insanlar bu simaları daha çok tanımak istiyor. Yüzlerini görmek istiyorlar ve pek çoğu bu mecmuada kendi yüzünü, silüetini gösteriyor. Bu sebeple ben bir radyo tarihi konusunda da mecmuaların çok önemli bir kaynak yaptığını düşünüyorum. Ve buralara göz atılması gerekiyor.
Evet, aslında o kadar nostalji temasından bahsettik ve sizin az önce aktardığınız üzere çoğu zaman göz ardı edilen önemli bir unsurdan bahsediyorsunuz, radyo mecmuaları. Bunu da tekrar hatırlamak, niteliğini daha iyi öğrenmek açısından kıymetli bir çalışma.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bizde eksik olan da bir şey var. Biz hafızamıza çok fazla güveniyoruz. Özellikle milletimizin zannediyorum klasik bir huyu. Bizde sözlü kültür çok gelişmiştir bilirsiniz. Bu sebeple yazı biraz da arkadan gelir.
Evet.
Ve radyo mecmuaları da aslında bizim hafızamıza olan güvenimizi biraz sarsmamız gerektiğini de gösteriyor bize. Çünkü radyo mecmualarına baktığımız zaman dönemin hissiyatını ve duyuş tarzını, zevklerini aslında bize çok güzel de bir çalışma alanı veriyor. Buradan tabii konuşurken konu elbette radyo olduğu için biraz saçaklanıyor ve zenginleşiyor. Farklı alanlara doğru yol alıyoruz ama şu bir gerçek, o dönemin insanların dinlemekten, okumaktan yahut hayal etmekten zevk aldığı estetik duyguları da çok iyi görebiliyoruz orada.
Mutlaka. Evet.
Çünkü en çok dinlenen şeyleri, en çok merak edilen noktaları orada insanlar paylaşıyor. Ve büyük de bir geri bildirim var.
Bu sebeple bence dönemin estetik zevkini anlamak için dahi bu radyo mecmuaları ve radyo çok önemli.
Evet.
Zira radyonun insanların yalnızca bir söz taşımadığını, bunların insanların zihin dünyasını da geliştirdiğini ve bu zihni eğitmek için de kullandığımızı söylemek gerekiyor. Bu tabii yalnızca bilgi içerikli de değil, estetik ve edebi kaygı da içeriyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi radyoda bir programcının söylediği her kelimeye çok dikkat etmesi. Tabii hasbelkader biz size konuk olarak belki bu konuda sizi biraz yaralıyoruz. Türkçenin kafasını gözünü yaralıyoruz diyelim yer yer. Fakat şu bir gerçek, dil, hizmet, radyo Türk diline belki de pek çok yazından, pek çok türden ve belki de pek çok dergiden daha fazla hizmet etmiştir.
Estağfurullah.
Ve Türkçenin İstanbul Türkçesi olarak adlandırdığımız halis Türkçenin Türkiye'nin dört bir yanındaki köylerine, evlerine, ocaklarına ve bucaklarına girmesini sağlamıştır. Bence bu çok önemli.
Ön plana çıkan, aslında ön plana çıkmak da değil, tek başına var olan unsur bizzat o ses olduğu için olabildiğince dil vasıtasını da insanlara muntazam bir şekilde yansıtmak gerekiyor aslında.
Evet.
Dolayısıyla dediğiniz bu nokta oldukça önemli radyoculuk açısından ve bunun yine aslında dil ve edebiyatla olan ilişkisi açısından.
Evet, katılıyorum. Aslında Yağmur Bey, Yağmur Tuna'nın da bir yazısı var dosyamızda. Hayal tadında gerçek diye ve bu aslında radyo için kullanılmış çok güzel bir ifade.
Evet.
Çünkü Yağmur Bey şöyle diyor, hayatımızda yaratılanlar da o sihirli kutuya girerdi diyor. Yani şunu demek istiyor, radyo bizim için yalnızca bize bir ses veren bir alet değil. Bizim hayatımız aslında tamamen etrafımızı kuşatan hayaller dünyası, imajlar, beklentiler. Biz bu radyo kutusuna sıkıştırmıştık ve radyodan bir şeyler bekliyoruz diyor. Bu bizim için oldukça mühim. Çünkü radyonun daha önce de bahsettiğimiz gibi insanı ehlileştiren bir tarafı da var ve bu tarafın bir mektep olduğunu da her zaman dile getiriyoruz. Ve bu mektep ister istemez insanın hayatına bir şekil veriyor, bir yön veriyor.
Evet.
Bu da çok mühim. Tabii radyonun biz biraz bu konularda dinleyici tarafından çok bahsediyoruz. Bu sebeple radyonun dosyanın belki de bir sonraki bölümünde özellikle İsmail Bingöl'ün yazısıyla da beraber radyonun aslında biraz da iç tarafında neler yaşanıyor onu da dosyamıza yansıtmak istedik. Şüphesiz biz radyoyu bahsettiğim gibi hep dinleyici tarafıyla göz önünde bulunduruyoruz. Fakat radyoculuğun bizzat kendisinde mühim bir meşgale var. Çok önemli noktalara değinilmesi gerekiyor ve çok da dikkat ediliyor.
Evet.
Bu sebeple aslında biz dediğim gibi Radyocu arkadaşların da yaşadığı zorlukları ve verdikleri önemi anlatmak istedik. Bu da bizim için mühimdi. Özellikle dosyamızın içerisinde vakti zamanında radyo programları yapmış olan isimlerin bulunması biraz da bunun göstergesiydi. Yoksa daha dosyamız ilk oluşmaya başladığı zaman, fikir ateşlendiği zaman şunu kendimize çokça sormuştuk. Konumuz radyo olmalı, evet, ama yazarlarımız kimler olmalı? Bu dosyayı yazacak isimler biz olabildiği kadar işin mutfağından seçmeye çalıştık ki dosyamızda samimi, gerçek ve içten olsun. Ve o bahsettiğimiz radyo disiplini, o radyo mektebinin kalemini yutmuş insanlar bizlere kendi dünyalarını ve kendi mekteplerini canı gönülden anlatabilsinler istedik.
Sayın Aykol, çok teşekkür ederiz. Detaylı bilgiler paylaştınız bizimle. Şimdi bazı isimlere değindiniz. Son olarak değinemediğimiz bazı isimler de oldu.
Evet.
Hangi yazarlar, hangi başlıklarla nasıl yazılar yazdı?
Evet.
Bunu da özetlersek dinleyicilerimiz açısından seviniriz ve sohbetimizin de artık sonuna ulaşıyoruz.
Tabii, öncelikle teşekkür ederim. Aslında şöyle bir bütünlüklü olarak ele almak gerekirse bahsettiğimiz gibi dosyamızın ilk yazısı Sevil Erkinoğlu ile Çiğdem Işık'ın Radyolu Günler Ses Sarayımız Radyo yazısı oldu. Akabinde çokça bahsettiğimiz radyo mecmualarını koluna alan bir yazı vardı İsmail Alper'in ve Hayal Tadında Gerçek yazısıyla Yağmur Tunalı kendi aslında birazcık biyografik unsurların da yer aldığı bir yazı kaleme almıştı. Ve ardından İsmail Bingöl'ün sözün gücünü sesin büyüsüyle duyuran araç radyo yazısı eşlik ediyordu. Ve İsmail Bey radyoya dair, radyonun daha doğrusu sözüne odaklanan bir yazı yazmıştı. Ve en temelinde bahsettiğimiz gibi radyonun en güçlü silahının da bu olduğunu söylemiştik. Daha sonra Yahya Akengin'in Anılar Eşliğinde Radyo Zamanları bir yazısı vardı. Bunu da aslında çokça anılar ve hatıralar gözümüze çarpıyor. Daha sonra Ali Tekin'in Geçmişten Günümüze radyo yazısı var. Burası biraz aslında radyonun biyografik bir çetelesini tutuyordu bizlere.
Evet.
Mehmet Avni Özbek ise yozlaşmayı gözler önüne seren en iyi olgu radyo ve müziği ele alıyordu ve burada radyo ile müzik arasındaki ilişkiyi ve bizim müziğin gelişmesi konusunda radyonun nerede durduğunu da çok güzel özetlemişti. Hepsi aslında başlı başına ayrı bir konu olabilecek başlıklar bunlar. Ömer Özden bizim kuşağın radyosu ile kendi neslini radyonun nasıl eğittiğini, radyonun nasıl kendi kültür hamurunu yoğurduğundan bahsediyordu. Murat Örem ise hoparlörün arkasındaki ses, radyo yayıncılığıyla bir yayıncının aslında temaşasını ve koşuşturmacasını bizlere nakletmişti. Ramiz Asker'in ise radyo ile bir düğün anısı vardı. Bu da çok ilginç bir anıdır. Zannediyorum çok vaktimiz yok ama ben özellikle radyo dosyası merak eden arkadaşlar için radyo düğün yazısını okumalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü radyonun hayatımızı birebir ne kadar etkileyebileceğini en güzel bu yazıda görüyoruz. Çünkü fakir bir oğlanın Düğünde çalgıcı bulamamasıyla birlikte radyoyu aslında düğünün merkezine alarak bir ikonlaştırması ve kendi düğününü radyo programıyla yapmasını anlatıyor. Ben bunu çok kıymetli buluyorum ve radyo gerçekten geçmişten bugüne kadar misyonunu ve görevini fazlasıyla tamamladığını düşünüyorum ve bu görevinde hala çok ciddi bir şekilde sürdüğüne inanıyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz değerli fikirleriniz için ve paylaştığınız bilgiler için. Özellikle bu çalışmadan dolayı da Alemi Kuşatan Ses Radyo isimli bu dosyadan dolayı da biz de radyocular olarak TRT Erzurum Radyosu ailesi olarak sizlere teşekkürlerimizi iletiyoruz Sayın Aykol. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Sevgili dinleyenlerimiz, Doğu'nun Sesi'nde Kültür Sanat Köşemizle sizlerleydik. Türk Edebiyatı Dergisi'nin Haziran sayısında yer verdiği Alemi Kuşatan Ses Radyo isimli dosya hakkında